yirmi beş Mart'ta bir ay tutulması var.
Ben yirmi beş Mart'ta çok büyük bir şey beklemem.
Ay tutulması.
sekiz Nisan'da beklerim ben. sekiz Nisan çok sıkıntılı.
on iki burcun hepsi de bu sene çok ciddi anlamda payına düşeni alacak.
Payına düşeni alacak.
Bu sefer köprüler yıkılabilir. O beş dakika geçtikten sonra çok pişman olabilirler.
bir on üç Haziran arasını dilerim alıntılamak zorunda kalmayız.
Evet. Evet. Türkiye'de ve dünyada sansasyonel cinayetler, işte toplu eğlence mekanlarına olacak olan saldırılar, insanların eğlenmek için, keyif için bir sebepten bir araya geldiği mekanlarla ilgili ölümler.
sekiz Nisan'da en büyük yapacağım uyarı şu olabilir: askeri hareketlilikte.
Bu küresel sistemi bilmeyen yok. sekiz Nisan tutulması da onlar için mükemmel bir zamanlama. Bunu sekiz Nisan güneş tutulmasına getirmeleri de aslında belli gök cisimlerinin bir araya gelmesini sağlayarak boyutlar arası bir otoban kurmaya başladılar. Bu tabii ki çok güçlü bir frekans yayılması demek.
İsrail'den Türkiye'ye seyahat etmeyin uyarısı geldi. sekiz Nisan güneş tutulmasının da sert etkileri olacağını düşünürsek,
İstanbul'un belli lokasyonlarında konsolosluklar olabilir, kalabalık grupların toplandığı yerler olabilir.
bayram haftasına dikkatten ne anlamalıyız biz yaptığım bu uyarıda?
Adamlar yirmi dört yıldır bugün bekliyorlar. Pazartesi günü İsrail takviminin altı bininci yılının ilk günü. Güneş tutulmasını gerçekleş.
Güneş tutulmasının olduğu
Tabii tabii yeni mabedin inşası için çok önceden kahinlerin belirttiği takvim, yani bu arada bu ayini yapmaları gerekiyor. Eğer yapmazlarsa
doğudan, batıdan, kuzeyden, güneyden ülkemiz tehdit altında diyor.
bölgedeki merkez üssü Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti oldu. Satın almaları yapan Yahudiler haham başılıklar kuruyorlar. Oralara Yahudi nüfusu aktarıyorlar. Bakın bu senaryonun merkezinde biz varız.
Kızıl inek, kızıl buzağı, bakın bu adamlar ritüel yapacak. Mescid-i Aksa'yı yıkmayı planlıyorlar.
Hem yapılacak mabedin maketi hazır, hem bu buzağı kesecek altın bıçak da hazır. Kozmik sığınaklar inşaatları, yani onlar da bir şeye hazırlık yapıyorlar. İlginç bir kuyruklu yıldızla geliyor. Birisi vurarak geliyor, Şira ise çekerek geliyor. Havada uçan hiçbir şey kalmayacak.
Peki sonra?
Çatışma çıkar bütün dünyada. Yani bunu durduramazsınız.